Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoşgeldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Birazcık yoğun tempo yine devam ediyor. Ee, önceki videomda bahsetmiştim. Hastane taşınıyor demiştim. Taşındık. Henüz yerleşemedik. Yerleşmeye çalışıyoruz. Biraz sürecek. Merak eden hastalarıma da buradan e, söyleyeyim. E, ne kadar süre onu da ben de bilmiyorum açıkçası. M H S'den takip edebilirler hocamızın randevularını. E, bugün sizlere pestil tarifiyle geldim. Pestil yapacağım arkadaşlar. E, ilk defa pestil denemiştim. Emin olamamıştım acaba olur mu olmaz mı? Güzel oldu geçenki tarifim. Geçen yapmıştım. Çok da güzel oldu. Çok beğendik biz. Tekrar yapmak istiyorum. Şimdi size de tarifini de vermek istedim ayrıca. Arkadaşlarım çok beğendi. Ee, şimdi ekstra katacağım şeyler. Biraz nişasta. iki tatlı kaşığı. Burada iki kilo olgun özellikle e, erik aldım arkadaşlar. Çok olgun aldım ki çok kolay rondodan geçsin. Daha öncesinden de ben yine vazgeçilmezim nar çiçeğimi demledim arkadaşlar. Bakın ne kadar hoş bir renk oldu. Sadece nar çiçeği var. Başka bir aroma katmadım. Özellikle nişastayı biraz ezelim içinde. Arkadaşlar şeker katmayı unutmuşum. Bir su bardağı da şeker. Sonra tadına bakacağım. Duruma göre ekleyebilirim belki de. Böyle güzelce karıştıracağız. Güzelce kaynayacaklar. on beş dakika kaynatın. Sonra blenderda geçirelim ya da süzgeçten de geçirebilirsiniz.
Evet.
Hangi imkanınız varsa evde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar, yaklaştırırken anneciğim. Eriğimiz böyle çok güzel pişti. Rondomun çekebildiği kadar çektirdim böyle. Bakın. Ve şimdi sereceğiz. Yağlı kağıtlarımızı sereceğiz. Bakın. Arkadaşlar bu şekilde pestillerimizi serdik. Yağlı kağıtların üzerine. Biraz da yine yaydırıyorum. Böyle kalın gördüğüm yerde inceltmeye çalışıyorum. Diğer aşamalarını da e, tekrar video çekeceğim. Kuruduktan sonra nasıl şekil veriyoruz, nasıl saklıyoruz. Onlarla ilgili de devamında çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Pestillerimiz kurudu. Ve şu an iki tanesini göstereceğim size. Ve şimdi onları yağlı kağıttan çıkartacağız. Ee, sunum yapacağız. Nasıl sunum yapacağız? Göstereyim size şöyle. Ay şöyle. Bakın.
Arkadaşlar bu arada bu yağlı kağıt yırtılmazsa tekrardan pestil yapabilirsiniz bununla.
Evet, birkaç kez kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yırtılmadığı sürece işimize yarıyor. Çok da ince yapmışım. Aslında ben kalın olduğunu düşünüyordum ama bayağı da ince olmuş bakın.
Cırt diye çıkıyor.
Biraz daha kalın yapabilirim ama bu mevsimde de bu kadar ince olması daha iyi oldu. Çok çabuk kurudu arkadaşlar. İki günde kurudu aslında. Perşembe günü yapmıştım. Daha önce kurudu ama ben biraz rahatsız olduğum için daha önce video çekemedim. Ancak toparladım. Evet.
Arkadaşlar bu diğer yağlı kağıtlarımızı da bu şekilde katlıyorum ve sonra kullanmak için kaldırıyorum.
Öbür pestil yaptığımızda bunları kullanıyoruz arkadaşlar.
Tekrar kullanacağım. Şimdi pestilimiz o kadar ince oldu ki arkadaşlar.
Siz de böyle yapabilirsiniz isterseniz.
Bakar mısınız? Bayağı bakın. Arkada parmaklarımı görebiliyor musunuz? <laughs>
Kağıttan daha ince oldu bence.
Arkadaşlar isterseniz bu şekilde elinize de sarabilirsiniz. Ben bir kısmını sonradan pipete yapıştığı için böyle elimle sarmaya devam ettim. Şöyle göstereyim. Evet, erik pestilimiz yenmeye hazır. Tadı da çok güzel oldu. Ee, şöyle minnacık tane almak istiyorum çayımla. Çayınızın yanında misafirlerinize, e, e, sevdiklerinizle ikram etmek için muhteşem bir lezzet öneriyorum sizlere de. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone olup
Ding dong, yani bildirimleri açmayı, like atmayı ve merak ettiğiniz bir şey varsa aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.
sonra
Bu arada arkadaşlar benim merak ettiğim şöyle bir şeyler var.
evet evet ne var?
Ee, yorumlara nerede, hangi ilde, hangi ülkede yaşadığınızı yazın.
Evet, nerede yaşıyorsunuz? Bizi nereden takip ediyorsunuz?
Belki Almanya'dan izleyenler de var.
Vardır. Önce halam var mesela. Sevdiklerimiz var bizim orada. Öyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum sevgilerle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Benimle kalın.
Kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.